Taşacak Bu Deniz hayranları, sizlere sormak isteriz. Adil karakterini canlandıran Ulaş Tuna Astepe, sizce rolünün hakkını veriyor mu? Bu rolü başka kim canlandırabilirdi? Bizce kanal yönetimi olarak adam rolünü oynamıyor, yaşıyor. Peki ya sizce? Yorumlarda buluşalım. Takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayalım. Birlikte varız. Hepimizin dizisi Taşacak Bu Deniz.
Mezarı var mı? Oh. Babacığım, ben şimdi gidiyorum babacığım. Yine geleceğim. Siz benim yuvamı yıktınız. Ben de sizinkini yıkmaya geldim. Malınızı, mülkünüzü satıp savacaksınız. Sürüyorum sizi ha bu Karadeniz'de. Patla!
Dağlarının başında dumanın eksilmedi. Yolların hep virajlı, düzün hiç görülmedi. Bir ömür savruldum rüzgarının elinde. Güz yaprağı gibi düştüm, kurudum bilinmedi. Ah yıllar yıllar yıllar, kime sorayım sizi? Giden gelmedi geri, aldı benden hevesi. Siz çökerken dereye, ürpertursun içimi. Gençliğim gitti erken, tutamadım zamanı.